Gençler merhabalar. Şimdi bugünkü konumuz aynalar konusu. Aynaları zaten e, geçtiğimiz derslerde şöyle kısacası bir bahsetmiştik. E, ışığın soğurulmasından sonra gelen ünitemiz. Işığın soğurulmasında ne görmüştük? Işığın soğurulmasında e, şöyle kısaca düşündüğünüz zaman ışığı belli maddeler yansıtıyordu, belli maddeler soğuruyordu. Yansıtan maddelerden bir tanesi de bizim için başlıca önemli olan, gündelik hayatta da çok kullandığımız e, maddelerden bir tanesi nedir? Aynalar. Şimdi bizim bu konuda göreceğimiz e, başlıklar şunlar. Ayna nedir? Ayna çeşitleri nelerdir? İşte düz aynanın özellikleri ve görüntü oluşumu. Çukur ayna ve görüntü oluşumu, tümsek ayna ve görüntü oluşumu. En sonunda aynalarla ilgili örnek çözeceğiz. Tabii bunu bir hafta geneline yayacağız. Ee, şimdi bu bir haftalık tatili özellikle boş geçirmemeniz çok önemli sizin için. Bir haftayı boş geçirirseniz okulunuza, okula döndüğünüzde çok zorlanabilirsiniz. Bunu zaten sınıfta da konuştuk sizinle. Ee, kendinize düzenli bir, e, düzenli bir çalışma planı oluşturun ve kesinlikle ona uymaya e, dikkat edin. Okula döndüğünüzde, tekrardan görüştüğümüzde birbirimizi unutmuş olarak derslere başlamayalım. Ee, şimdi ilk olarak ayna nedir'den başlayacağız. Ayna nedir'den öncesinde biz e, gündelik hayatta zaten aynayı neler için kullandığımızı birçoğunuz biliyorsunuz. Nedir bunlar? Ee, işte en başta evinizde kullandığınız makyaj aynaları, işte binaların pencerelerinin bazılarının aynalı olarak yapılması, a-, a-, arabaların aynalı olarak, arabaların dikiz aynalarının aynalı olarak kullanılması. Bunların hepsi çevremizde gördüğümüz birçok ayna çeşidi. Hatta bunlarla ilgili çok fazla kullanılan, daha çok da kullanılan şeyler var. Mesela e, periskop dediğimiz bir alet var. Birazdan zaten şeklini de göstereceğiz. Ancak öncelikle şimdi bir aynaları bir ayıralım. Nasıl ayıralım? Aynaların çeşitleri var. Öncelikle ikiye ayıracağız aynaları. Daha sonrasında bu aynaları da kendi içinde bir daha ayıracağız. Ama öncelikle şu an için bizim için öncelikli olan, e, iki çeşide bir ayıralım. Nedir aynalar? Aynalar gördüğünüz üzere düzlem ve küresel olmak üzere ikiye ayrılıyor. Düzlem dediğimiz adından da belli olduğundan düz olarak geçiyor. Düz ayna. Yani aslında bunu e, normal düz ayna dediğiniz zaman ilk aklınıza gelen ne? Kendi gündelik hayatta kullandığınız aynalar. Şimdi düz aynada şöyle bir şey var. Siz aynanın ne tarafını yansıtmasını istiyorsanız onun tam tersini, yani arkası dediğimiz tarafını ne yapıyorsunuz? Bu şekilde kaplıyorsunuz. Yani ben cismi bu taraftan yansıtmak istiyorsam bu tarafı aynanın arkası olacak ve ben bu tarafı kaplamış olacağım. Şimdi diğer tarafa geldiğimde iki çeşit aynam burada da var. Bir de küresel aynam var. Küresel demek zaten küre şeklinin, yani oval olandan bahsediyor.
Küre şekli olarak düşündüğümüz zaman çukur ayna diyorum. Şimdi iki tane ayna çeşidim var. Birincisi çukur, diğerisi tümsek ayna. Şimdi çukur ayna dediğimde bak, çukur dediği için çukur kısım içimde, içeride kalacak. Dış tarafını kaplayacağım. Bakıyorum, çukur kısmı içeride kaldı. Dış tarafını kapladım. Bu taraf çukur değil mi? O zaman bu tarafım aynanın arkası diyeceğim. Tümseye geldim. Tümsek aynada bak adı üstünde tümsek, yani dış tarafı yansıtıcı yüzey olacak. İç tarafı kaplamalı. O zaman ben iç yüzeyini kapladım. Görüntü bu tarafta oluşmasını istiyorum. O zaman bu taraf neresi? Aynanın arkası. Sanırım bu konuda anlaşmışızdır. Çok zor değil. Aynaları tekrar edelim şöyle kısaca. Aynalar iki taraflıdır. Yani iki tane ayna çeşidimiz vardır genel anlamda. Bunların bir tanesi düzlem, diğeri küresel. Düzlem ayna dediğimiz zaten adı üstünde. Düz. Yani hiçbir girinti, çıkıntı, herhangi bir eğrilik, büğrülük yok. Tamamen düz yansıtacak. Ama küresele geldiğimizde ikiye ayrılıyor. Çukur ve tümsek. Çukur dediğimizin çukur yüzeyi. Bak zaten adı üstünde. Çukur yüzeyi yansıtıcı olacak. Tümsek dediğimizin tümsek, yani dış yüzeyi yansıtıcı olacak. Bu konuda hemfikiriz artık. Devam ediyoruz. Şimdi gelelim bizim en başta ayna dediğimiz olaya. Ayna dediğimiz neymiş? Arka yüzeyi parlatılmış camlara ayna denir. Yani cam dediğiniz bir yüzey var. Elinizde bir cam madde var. Camın içindeki bazı elementlerden, en önemlilerden bir tanesi neydi? Geçen gün mesela bilim fuarına gittiğimizde bununla ilgili konuşmuştuk. Bununla ilgili bir düzenek kurmuşlardı. Neydi o? Orada camın içinde silisyum olduğunu söylemiştik, değil mi? Şimdi bakıyorum, cam dediğimiz parlatılmış yüzeylerin arka yüzeyini, camın arka yüzeyini, yani yansıtmamasını istediğiniz yüzeyin arkasını kapladığınız zaman ne oluyormuş? Ayna oluyormuş. Neyle kaplıyoruz peki? En çok kullanılanlardan bir tanesi gümüş, diğeri ise alüminyum. Bak, sırlanır da denebiliyor. Tamam mı? Yani bu kaplamanın diğer bir ismi de neymiş? Sırlamak. Parlak ve düzgün yüzeylerde ayna görevi görmektedir. Aynalar üzerine düşen ışığın tamamını yansıtır diyor. Bak zaten biz ışığın soğurulması konusunda görmüştük. Çoğu cisim demiştik ki bazı cisimler ışığın tamamını yansıtırken bazıları da ne yapıyordu? Soğuruyordu. Şimdi aynalar ne diyor? Arka yüzeyini sen kapladığın için ama yansıtıcı bir maddeyle kaplıyorsun. Ya gümüşle ya da alüminyumla. Aynı aynaların arka yüzeyini kapladığın için ne olmuş oldu? Düşen ışığın tamamını tekrardan yansıtmış oldu. O zaman bu Işığı yansıtma özelliğinden dolayı cisimler aynada görülebilir mi? Tabii ki görülebilir. Sen bir ışığın tamamını kendine doğru geldiğini tekrar gördüğüne göre o zaman o cisimde, cisimleri de biz görmüştük derste. Cisimlerin üzerine belli ışıklar yansıttığımızda ne oluyordu? O cismin rengini nasıl yansıtıyordu? Kendi gelen ışığı kendi renginde yansıtıyordu tekrardan. Aynalarda da aynı şekilde sen aynanın önüne cismi koyduğun zaman ne yapıyor? Tekrardan o cismin sadece simetrik halini gösteriyor. Şimdi birazdan göreceğiz zaten. Bunları kendimiz de örneklerle yapacağız. Gelelim bizim düzlem aynamıza. Biraz önce bak düzlem ayna dedik. Diğer adı neymiş? Düz ayna. Devam ediyorum. Yansıtıcı yüzeyi düzdür. Yani yansıtıcı yüzeyi düzdürden kastı şu. Arka yüzeyini kapladığımız için ön yüzeyi tamamen dümdüz olmak zorunda. Çünkü adı üstünde düz ayna. Gelen ışınları hiçbir eğrilik olmadan tekrar aynı şekilde yansıtmak zorunda. Yansıtıcı yüzeyi düzdür. Aynaya gönderilen paralel ışığı yine paralel olarak yansıtır. Örnek olarak ne vermiş? Durgun su, düzgün alüminyum folyo. Bak, durgun su demek sonuçta eğer ki e, suyun derinliği fazlaysa sen suya alt yüzeyi eğer ki yansıtıcı bir yüzey varsa zaten üst yüzeyi yansıtıcı olacak sudan dolayı. Eğer arka tarafında kaplarsan sen ne olmuş olur? Işığı tekrardan yansıtmış olur. İşte biz buna ne diyormuşuz? Düzlem ayna diyormuşuz veya düz ayna diyormuşuz. Şimdi burada bir şekil vermiş bize. Düzgün yansıma diye bir örnek vermiş. Gelen ışınları görüyorsunuz. Zaten okları bakın gelen ışın olarak gösteriyor. Biz ışık ışınlarını neyle gösteriyoruz? Işınlarla gösteriyorduk. Bunu beşinci sınıfta öğrenmiştik. Şimdi bakıyorum. Düzgün yansıma. Düzgün yansıma dediğimizde bakın bir zemin var. Bunun alt yüzeyi demek ki bir kaplama var. Bu kaplamanın üst yüzeyi parlak yüzey, yani cam yüzey. Ben bunun alt kısmını kapattığım zaman bu ne görevi görüyor? Ayna görevi görüyor. Ben ışınları bu şekilde göndermişim. Bakın nasıl yansımış? Tekrardan aynı şekilde düzgün bir şekilde yansımış. Anladık. Muhtemelen şu anda hepiniz e, kendiniz de kafanızda bir şeyleri canlandırmışsınızdır. E, şimdi bunun düzlem aynalarda görüntü özelliklerine bakacağız. E, nasıl görüntü özelliklerine bakacağız? Bunu zaten gündelik hayatta çok fazla yaşıyorsunuz aslında. Yani mesela atıyorum aynanın karşısında saçını düzelteceksindir. Birisi sana tarif ettiği zaman işte e, şu saçının sol tarafını bir düzelt dediği zaman sen aynada sağ tarafını düzeltmek zorundasın. Neden? Çünkü aynada görüntü her zaman simetriktir. Yani senin o görüntün aynada öbür türlü gözükmek zorunda. Şimdi gelelim.
Görüntü aynanın içinde oluşur. Görüntü sanaldır. Yani şöyle düşün. Sen aynan var. Aynaya ne kadar uzaklıktaysan o aynadan aynı uzaklıkta aynanın arka tarafında bir görüntü oluşuyormuş gibi görüyorsun. Yani sen aynaya ne kadar uzak durursan görüntün de senden o kadar uzak durmuyor mu? İşte tamamen bundan bahsediyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Görüntü düzdür. Bakan kişinin görüntüsü ters değildir. Ayaklar yukarıda baş aşağıda değildir yani ondan bahsediyor. Yani buradaki olay ne biliyor musunuz? Şuraya kısaca şöyle küçükçe çizerek size göstereceğim hemen. Şimdi ben şöyle bir düzlem aynam olsun. Ben bu düzlem aynanın önüne bir fen yazısı koyuyorum. Şimdi bak, ben bu fen yazısını yansıtırken aynadan nasıl yansıtacağım? Şimdi dedim ki görüntü simetriktir ama ters değildir. Şimdi bakıyorum bu F'nin uzun kısmı, yani sırt kısmı dediğim şu kısım aynaya bakmıyor mu? Buraya yakın. O zaman ben ne yapacağım? Bu F'yi yine aynı şekilde sırt kısmını buraya getirip böyle çizeceğim. Geldim E'ye. E'nin yine sırt kısmı dediğim bu uzun kısmı bu taraf aynaya daha yakın değil mi? O zaman benim burada oluşacak görüntümün sırt kısmı da burada oluşacak ve ben E'mi böyle oluşturacağım. Anladık mı? N'yi de evde kendinizin denemenizi istiyorum. Kağıdımda yer kalmadı. Ondan dolayı bunun görüntüsünü de tekrardan siz kendiniz yapıyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki görüntü simetriktir. Sağ elimizi kaldırdığımızda görüntüde sol el kalkar. Şimdi herkesten videoyu duraklatıp gidip herhangi bir banyo aynası olur, yatak odasındaki bir aynası olur, odasında aynası varsa onu da denemesini istiyorum. Siz kendiniz sağ elinizi kaldıracaksınız aynanın karşısına geçip bakalım siz görebilecek misiniz hangi elinizin kalktığını. Sonradan videoyu devam ettirin. Devam ediyoruz. Ee, cisimle görüntünün boyu eşittir. Biraz önce dedim ki zaten sen aynadan ne kadar uzaksan o zaman yine aynı görüntü oluşmak zorunda. Şimdi başka bir şekilde çizip gösterelim bunu. Küçük bir kağıdımıza. Şimdi bir düzlem ayna çizdim. Ortasına bir mum çizelim. Şimdi bu mumun tamamında sonuçta burada görüntüsü oluşmak zorunda değil mi? Ben mumun şu köşesine bir işaret koyuyorum. Şimdi bu işaret olan taraf aynaya daha yakın değil mi? Evet. Birçoğunuzun evet dediğini duyar gibiyim şu an. Şu kısım daha yakın olduğu için burası, mesela atıyorum burası x ise bu kısımda x olmayacak mı? Evet. Geldim buraya.
Mumun lekeli kısmı bu tarafta olacak ve görüntüm yine aynı şekilde olacak ama ters taraflı. Ama ne olacak? Benim bu iki mumumun boyu birbirine eşit olmak zorunda. Yani düzlem aynada cismin görüntüsünün ve cismin kendisinin boyları birbirlerine eşit olmak zorunda. Devam ediyoruz. Görüntünün aynaya uzaklığı ile cismin aynaya uzaklığı eşittir. Bunu az önceki bu örneğimde gösterdim zaten. Farklı bir renkle kalemle göstereyim. Ne dedim? Cismin görüntüsünün uzaklığı x ise dedim. Cismin kendisinin uzaklığı da x olmak zorunda. Tamamdır. Devam ediyoruz. Cisim aynaya hangi sürat ile yaklaşıyorsa görüntü de aynaya aynı süratle yaklaşır. Yani siz atıyorum sen şimdi elini bir anda aynaya doğru böyle hızlıca itekledin. Görüntün senden sonra geliyor diye bir şey var mı? Öyle bir şey görürsen evden kaç. Muhtemelen başka olaylar dönüyordur evinizde. Ondan dolayı kesinlikle ve kesinlikle şimdi şuna dikkat ediyorsunuz. Düzlem aynada genelde her şey birbirinin aynı hızında, aynı boyunda. Bak hep aynı, aynı şekilde geçiyor. Sadece ters olan ne? Görüntünün simetrikliği. Devam ediyorum. Birbirine paralel iki ayna arasına sonsuz görüntü oluşur. İşte bu aslında çok da güzel ve hoş bir şey. Bununla ilgili şöyle genelde Luna Parklarda, A V M'lerde böyle karşılıklı aynaları dizerek sonsuz görüntü elde ediyorlar. Ee, şimdi bakıyorum. Bunu kendimiz de test edelim. İki tane düzlem ayna çiziyorum. Şu şekilde iki tane düzlem ayna çizdim. Ortasına A harfi koydum. Ben bu A harfinin ilk başta bu birinci aynam olsun. Bu da ikinci aynam olsun. Birinci aynadaki görüntüsü buna uzaklığı eşit olup burada oluşmayacak mı? Tamam. Geldim ikinci görüntüme. Buradan burada olacak. Bu da tamam. Şimdi bunlar birbirlerinin önünde olduğuna göre bu aynalar. Bu A'nın görüntüsü bu aynada oluşursa nasıl olacak? Bak uzaklığımın tamamı bu kadar değil mi? Atıyorum burası da iki x olsun. O zaman benim buradaki görüntüm bu aynadan yine iki x uzaklıkta olmayacak mı? Yani şurada burası iki x olacak. Tekrar A oluştu. Bu A'nın da bu aynaya uzaklığı atıyorum üç x olsun. Tekrardan bu üç x'lik görüntü buradan bu şekilde üç x olarak biraz daha uzakta oluşmayacak mı? İşte bu şekilde. Anladık mı? Bu sürekli devam edecek. Yani iki görüntü, iki düzlem aynanın arasındaki herhangi bir cismin görüntüsü sonsuz olur diyoruz. Tamam. Sonsuzluk işaretini de biliyorsunuzdur zaten.
Devam ediyorum. Şimdi işte gündelik hayatta bizim için önemli olan kısımlardan bir tanesi de şu. Aynalarda oluşan görüntü simetrik olduğu için, bak biraz önce bahsettiğimiz kısmı önemli bir yerde kullanmışız gündelik hayatta. Belki bunu birçok kez görmüşsünüzdür. Ee, belki merak da etmişsinizdir. Neden itfaiye ve ambulansların üzerindeki yazılar ters diye. İşte sebebi şudur. Simetrik olduğu için ambulans ve itfaiye araçlarının önüne yazılar simetrik olarak yazılır. Neden? Şimdi sen şöyle düşün. Bunun önüne şuraya ayna koydum ben. İlk iki harflerini yansıtalım. İ'yi yansıttım. T'yi yansıttım. En sonunda bak F'nin şu kısmı aynaya yakın olduğu için o zaman bu kısmı aynaya yakın çizdim. Bak ne oldu? Yazı düzleşmeye başladı değil mi? İtfaiye tersken burada bak direktmen devam ediyor. A'yı da düzleştirsem yine A gelecek. I, Y, E'yi de en son bak bu kısmı aynaya yakın olduğu için tekrar bu tarafta aynaya yakın çizecektim. Ne olmuş oldu? İtfaiye yazısı düzgün olmuş oldu. Anladık mı? Aynı şey ambulans için de geçerli. Bunu evde kendiniz tekrardan deneyin. Şimdi düzlem aynada kullanım alanları. Kullanım alanlarından zaten ilk başta birazcık bahsettik. Ama yine son olarak bahsedelim ve düzlem ayna konusunu burada bitirelim. Düzlem aynanın kullanım alanları. Evde, mağazalarda, kuaförde, araç içi dikiz aynasında düzlem ayna kullanılır. Bak sorularda şu araç içi kelimesi çok önemli, tamam mı? Yani size araçlarda dikiz aynasında düzlem ayna kullanılır derse bu her ayna için geçerli değil. Birazdan göreceğimiz iki, iki ayna çeşidi var. Ee, neydi bunlar? Bir tanesi tümsek ayna, bir tanesi çukur aynaydı. Bunları aslında görmüşsünüzdür. Servisle gidip gelenlerde veya işte e, herhangi bir e, babanız, abiniz bir araca çaktıysa orada da gör, görebilirsiniz. İçinde böyle küçük tümsek aynalar vardır. Neden? Görüntüyü daha da böyle dışarıya doğru göstermek için, daha çok görmek için. E, dikiz aynalarında, yani arabaların yan aynaları dediğimiz, arabaların yanlarında bulunan o kulak gibi duran aynalarda çukur ayna. Onları birazdan tekrardan göreceğiz zaten. Araç içi dikiz aynasında ama o hani şoförler her zaman arkayı görmek için kullandıkları ortadaki ayna var ya, işte o araç içi dikiz aynası genelde düzlem aynadır. Çünkü küçük araçlarda düzlem ayna kullanılır. Ama büyük otobüs şoförleri falan ne kullanır? Daha çok tümsek kullanır ki daha fazla etrafı görebilsin diye. Bir de binaların dış cephelerinde aynalar yerleştirilerek içerinin ışığın girmesi engellenir. Böylece binanın ısınması engellenir. Şimdi bu dış yüzeyi camla kaplı olan bazı binalar vardır. Görmüşsünüzdür zaten. Bunlar neye yarıyor? İşte binaların içinin çok fazla ısınmaması. Özellikle sıcak olan yerlerde bunlardan kaçınıyorlar. Şimdi tepegöz, tepegözü belki e, görmemiş olabilirsiniz ama tepegözde yine bir projeksiyon, hani projeksiyon makinesi.
Periskop ise periskop şöyle hani denizaltılarda şöyle bir alet vardır. Şöyle oval olarak gelir ve şuradan görüntü alma. Buradan bakıp buradan görüntü almanızı sağlar. Bak buradan göster bakıyorsunuz gözünüzde şöyle bir göz çizelim. Buradan gözünüzle bakıyorsunuz. Görüntüyü buradan dışarıyı görüyorsunuz. Nasıl sağlıyorlar bunu? İçerisine şu kısımları düzlem aynaları yerleştirerek sizin dışarıyı görmenizi sağlıyor. Burada da çok tatlı bir bebeğimiz var. Bu bebekte bakın diğer gözünü burada göremiyorsunuz. Aynanın önünde şu gözünü göremiyorsunuz. Ama buradan gözünü görebiliyorsunuz. Anladık? Yani düzlem aynada her zaman görüntü simetrik. Şöyle bir kendiniz de inceleyip inceleyebilirsiniz bu görüntüyü. Ee, düzlem ayna bu kadar gençler. Düzlem aynayı bitirmiş olduk. Şimdi e, diğer dersimizde de çukur aynaya geçeceğiz. Artık onda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.